Yaremiz gelen düşman değil biziz. Yarım asır beklediğim Barbaros'un Filiz. Onun sana selamı var. Diyor ki düşmanın ne canı var. Kovsun onu sularından, orada Türk sancağı var. Selam sana şanlı bayrak, şerefimiz sensin ancak. Senin sayendeki millet düşmana neler yapacak? Sel gibi kanlar akacak, o kanlar düşmanı boğacak. Bu millet namus uğruna ölecek ve yaşayacak. Sel gibi kanlar akacak, o kanlar düşmanı boğacak. Bu millet namus uğruna ölecek ve yaşayacak. İbrahim Odabaşı'nın yıllar önce çocuklarına Rodos adasında yıllarca çocuklarına öğrettiği bu marşı sabah erkenden bize her sabah söyletirdi.
Rodos. Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel bir milliyet duygusu.
Ne kadar güzel.
Bravo İbrahim Odabaşı.
Bravo. Ruhu şad olsun.
Tebrik ediyorum.
Ruhu şad olsun. Şad olsun.
Ruhu şad olsun.